Merhaba arkadaşlar. Bugün iktidar tarafından, AK Parti tarafından aslında asgari ücretlilerin beklediği güzel bir haberin ipucu geldi diyebiliriz. Biliyorsunuz enflasyon rakamları aldı başını gidiyor ve asgari ücretliye tıpkı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi, Ocak ayında söylediği gibi bir ara zam yapılma ihtimali de günden güne daha çok yeşeriyor diyebiliriz. Bugün Sayın Akbaşoğlu ardı ardına güzel açıklamalarda bulundu. 3600 ek gösterge düzenlemesi Temmuz ayına kadar çıkacak dedi. EYT kardeşlerimizin meselesi de bu yıl içinde çözülecek dedi. Emekli ve memur maaşlarına da zam yapılacak dedi. Tüm bunların yanında asgari ücretli kardeşlerimizin de durumu ele alınacak diyor arkadaşlar. Hani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan demişti. Bu enflasyon rakamları bu şekilde giderse çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz demişti. Bu bağlamda bugüne kadar muhalefet kanadından sık sık asgari ücrete bir ara zam, bir Temmuz zammı açıklaması gelmişti. Desteği gelmişti. Bunların yapılması gerekiyor demişti. Birçok sendikadan da aynı sözler yükselmişti. Ki hatırlayalım arkadaşlar, çok değil. 2 ay öncesine kadar asgari ücret 4250 liraya çıktığında herkes çok sevinmişti. Ama gel gelelim geçen 2 ay içinde ne yazık ki bu gelen zam eridi gitti. Hatta ve hatta Türk İş'in açıkladığı açlık rakamları, yoksulluk rakamları ne yazık ki bu rakamın üzerine çıkmış bulunmakta. Yani tek bir asgari ücretle geçinen bir aile ne yazık ki açlık sınırının altında kalıyor. O yüzden eğer ortalama bir şekilde %50-60 civarında bir enflasyon rakamı yıl boyunca oluşacaksa Temmuz ayında bir %30'luk zam asgari ücrete gelmesi gerekiyor. Zaten ortadaki rakamlarda hemen hemen bunu ifade ediyor. En az 5000 TL. Bizim beklentimiz 5500 TL. Peki sizin beklentileriniz neler? Sayın Akbaşoğlu'nun bu sözlerini samimi buluyor musunuz arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.